Kanunca ifademi almak lazımken ifademi almadılar. Ben de ifademi şimdi adliyenin şahs-ı manevisine ve dahiliye vekiline beray malumat beyan ediyorum. Bu 40 sene zarfında bu vatana ve millete hiç zarar etmeyip pek çok menfaati dokunan, ez cümle Mart ihtilalinde isyan eden 8 taburu bir nutukla itaate getiren ve çok zabitleri kurtaran ve Harekât-ı Milliye'de Hutubat-ı Sitte risalesiyle ulemayı ve Şeyhülislam'ı İstanbul'u işgal eden ecnebi taraftarlığından kurtaran ve eski Harbi Umumi'de merhum Enver Paşa'nın çok takdir ve tahsiniyle fedakârane hizmet eden ve üç dehşetli kumandanlar ona hiddet ettikleri halde ilişmeye cesaret edemeyen ve gizli zındıkların iftiralarına binaen kanunlar onu mesul ettiği halde üç mahkeme onun takip ettiği hakikate karşı mağlup olup mahkumiyetine cesaret etmeyen ve risaleleri ehli fen ve ehli ilim yanında çok takdir ve tahsinlerle karşılanan ve o risaleler hesabına konuşan bir adamı bir saat dinlemeniz vazifeniz itibariyle elzemdir ve vaciptir. İşte başlıyorum. Elimizde hak var. Hakkımızı kuvvetle ve başka suretle aramaya Cenab-ı Hak mecbur etmesin. Amin. Bu 20 senede yüzer tecrübeyle inayet-i ilahiye bizi himaye ettiği ve dehşetli zulümlerden kurtardığı gibi bu yeni manasız, bütün bütün kanunsuz, gaddarane zulümden de kurtaracağına kat'î kanaat etmeliyiz. Şayet bir parça sıkıntı, zahmet, zarar da görsek, binler derece o zahmetten ziyade rahmet ve ihsan-ı ilahiyeye ve sevaba mazhar olmakla beraber pek çok biçare ehli imanın imanlarına başka bir tarzda bir kutsi hizmet hükmüne geçeceğini rahmet-i ilahiyeden pek kuvvetli ümid ediyoruz. Bu hadisenin 10 vecihle kanunsuz olduğunu beyan ediyorum. Birincisi, üç mahkeme ve üç ehli vukufun ve Ankara'nın 7 makamatından ve adliyelerin elinde 2 sene Risale-i Nur tetkik ile nazardan geçtiği halde ittifakla hiçbir muhalif kalmadan hem umum risalelerin beraatine hem Said ile beraber 75 arkadaşı birlikte beraat ettirildiği ve bir gün bile ceza verilmediği halde yeniden evrak-ı muzırra gibi onlara el uzatmak ne derece kanunsuzdur, zerre kadar insafı olan bilir. İkincisi, beraatinden sonra 3,5 sene Emirdağ'ında münzevi, garip, kapısını hem dışarıdan kilit hem içeriden sürgüyle kapayan ve %1 adamı zaruri bir iş olmasa yanına kabul etmeyen ve 20 seneden beri devam eden telifini de bırakıp daha telif etmeyen bir adama dünya siyaseti için kapısının kilidini kırıp yanına gelip Arabi evradından yanındaki iki levha-i imaniyeden başka taharriciler bir şey bulamadıkları halde bu eziyetin ne derece hilaf-ı kanun olduğunu zerre kadar aklı bulunan anlar.
Üçüncüsü, mahkemece 70 şahidin tasdikiyle 7 sene harbi umumiyi bilmeyen ve merak etmeyen, sormayan ki şimdi 10 senedir aynı o halde bulunan ve 20 seneden beri hiçbir gazeteyi okumayan ve dinlemeyen ve 30 seneden beri "Eûzü billahi mineşşeytani ve siyase" deyip siyasetten bütün kuvvetiyle kaçan ve 22 sene işkencede sıkıntılar çektiği halde ehli siyasetin nazarı dikkatini kendine celbetmemek ve siyasete karışmamak için bir defa istirahatı için hükümete müracaat etmeyen bir adama dehşetli bir siyasi gibi ve siyasi entrikacısı gibi onun menzilini ve inzivagâhını basıp hasta halinde emsalsiz bir sıkıntı ruhuna vermek hiçbir kanuna muvafık gelir mi? Zerre kadar vicdanı bulunan bu hale acıyacak. Dördüncüsü, Eskişehir Mahkemesi'nde 6 ay tetkikten sonra ve sebebi de cemiyetçilik, tarikatçılık olduğu o evham bahanesiyle büyük bir reisin ona şahsi garazıyla onun aleyhinde bazı adliyecileri teşvik ettiği halde cemiyetçilik, tarikatçılık ve Risale-i Nur cihetinde beraat ettirip yalnız Risale-i Nur'un bir küçük parçası olan Tesettür Risalesini bahane ederek kanunen değil de kanaat-ı vicdaniye ile 100 şakirt içinde 5-10 şakirde 6 ay ceza verdiler ki tetkik zamanına kadar 4 ay mevkuf, yani 1,5 ay hapis kaldıkları ve 10 sene sonra Denizli Mahkemesi yine 9 ay cemiyetçilik ve tarikatçılık gibi birkaç bahaneyle 20 senelik bütün mektubat ve telifatlarını inceden inceye tetkik ile beraber Ankara ve Denizli Mahkemesi'nde tetkikte kaldıkları halde o mahkemeler ittifakla cemiyetçilik ve tarikatçılık vesaire bahaneleri cihetinde beraat kararı verip haşiye, nurların esası ve hedefi imanı tahkiki ve hakikat-ı Kur'aniyedir. Onun için üç mahkeme tarikat noktasında beraat vermişler. Hem 20 senede hiçbir adam dememiş ki bana tarikat vermiş. Hem 1000 seneden beri bu milletin ekser ecdadı bağlandığı bir meslek sebebi mesuliyet olamaz. Hem gizli münafıklar hakikat-ı İslamiyete tarikat namını takıp bu milletin dinine taarruz ettiklerine karşı mukabele edenler tarikatla ittiham edilmez. Cemiyet ise uhuvvet-i İslamiye cihetinde bir uhrevi kardeşliktir. Yoksa siyasi cemiyet olmadığına üç mahkeme hüküm vermişler. O kitap ve mektupları aynen sahiplerine iade ve Said'i arkadaşlarıyla beraber beraat ettirdikleri halde bir siyasi cemiyetçi nazarıyla ve entrikacı bir siyasi adam tarzında onu ittiham etmek ve adliye memurlarını onun aleyhinde cemiyetçilik ve tarikatçılık noktasında sevk etmek ne kadar kanunsuz olduğunu insaniyeti sukut etmeyenler bilir.
Beşincisi, şöyle ki ben Risale-i Nur mesleğinin esası ve 30 seneden beri bir düsturu hayatım olan şefkat itibariyle bir masuma zarar gelmemek için bana zulmeden canilere değil ilişmek, hatta beddua edemiyorum. Hatta en şiddetli garazla bana zulmeden fasık, belki dinsiz zalimlere hiddet ettiğim halde değil maddi, belki beddua ile de mukabeleden beni o şefkat men ediyor. Çünkü o zalim gaddarın ya peder ve validesi gibi ihtiyar biçarelere veya evladı gibi masumlara maddi ve manevi darbe gelmemek için o dört masumların hatırına binaen o zalim gaddara ilişmiyorum, bazen helal ediyorum. İşte bu sırrı şefkat içindir ki idare ve asayişe katiyen ilişmediğimiz gibi bütün arkadaşlarımıza da o derece tavsiye etmişim ki üç vilayetin insaflı zabıtalarının bir kısmı itiraf etmişler ki bu nur şakirtleri manevi bir zabıtadır, idare ve asayişi muhafaza ediyorlar dedikleri ve bu hakikata binler şahit ve 20 sene hayatıyla tasdik ve binler şakirtlerin de zabıtaca hiçbir vukuat kaydetmemesiyle tasdik ve teyit ettikleri halde o biçare adamın ihtilalci ve insafsız bir komiteci gibi menzilini basmak ve insafsız adamlar ona ihanet etmek ve menzilinde bir şey bulamamakla beraber 100 cinayeti bulunan bir adam gibi hatta Kur'an'ı ve başındaki levhalarını evrak-ı muzırra gibi toplamak acaba dünyada hangi kanun buna müsaade eder? Altıncısı, bundan 30 sene evvel Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle dünyada muvakkat şan-ı şeref ve enaniyetli hotfuruşluk ve şöhretperestlik ne kadar zararlı ve ne kadar faydasız ve manasız olduğunu hadsiz şükür olsun ki Kur'an'ın feyziyle anlamış bir adam o zamandan beri bütün kuvvetiyle nefsi emmaresiyle mücadele edip mahviyet etmek ve benliği bırakmak ve tasannu ve riyakârlık yapmamak için elinden geldiği kadar çalıştığına ona hizmet veya arkadaşlık edenler kat'î bildikleri halde ve 20 seneden beri herkes kendi hakkında hoşlandığı ziyade hüsnü zan ve teveccüh nas ve şahsını medhü senadan ve kendini manevi makam sahibi olduğunu bilmekten herkese muhalif olarak bütün kuvvetiyle kaçtığını, hem has kardeşlerinin onun hakkındaki hüsnü zanlarını reddedip o has kardeşlerinin hatırlarını kırması ve yazdığı cevabi mektuplarında onların kendi hakkında medihlerini ve ziyade hüsnü zanlarını kırması ve kendini faziletten mahrum gösterip bütün fazileti Kur'an'ın tefsiri olan Risale-i Nur'a ve dolayısıyla Nur şakirtlerinin şahs-ı manevisine verip kendini adi bir hizmetkar bilmesi Kat'î ispat ediyor ki şahsını beğendirmeye çalışmadığı ve istemediği ve reddettiği halde onun rızası olmadan bazı dostları uzak bir yerden onun hakkında ziyade hüsnü zan edip met etmek gibi bir makam vermesi ve Kütahya havalisinde tanımadığı bir vaizin bazı sözleriyle ve Kütahya'ya kendim hiçbir mektup göndermediğim halde ve benim imzamı taklid ile ve medar-ı mesuliyet tevehhüm edilen bir mektup ile ve kimin yazısı bilinmeyen dokunaklı bir kitap Balıkesir'de bulunması ile acaba hangi kanunla medar-ı mesuliyet olur ki o biçare ve hasta, çok ihtiyar, garip ve münzevi adamın odasına büyük bir cinayet işlemiş gibi kilidini kırıp taharri memurlarını sokmak, hem evradından ve levhalarından başka bahane bulamamak, acaba dünyada hiçbir kanun, hiçbir siyaset bu taarruza müsaade eder mi? Yedincisi, bu sırada dahilde o kadar dahili harici heyecanlı parti cereyanları varken ve bundan tam istifade etmek, yani mahdut birkaç arkadaşına bedel, çok diplomatları kendisine taraftar kazanmak için zemin hazır iken, sırf siyasete karışmamak ve ihlasına zarar vermemek ve hükümetin nazarını kendine celbetmemek ve dünya ile meşgul olmamak için bütün arkadaşlarına yazıp ki, sakın cereyanlara kapılmayınız, siyasete girmeyiniz, asayişe dokunmayınız dediği ve bu iki cereyan bu çekinmesinden ona zarar verdikleri, eskisi evhamından yenisi bize yardım etmiyor diye ona çok sıkıntı verdikleri halde ehli dünyanın dünyalarına hiç karışmayıp kendi ahiretiyle meşgul olan ve memleketinde ve Nurs karyesinde öz kardeşine 22 sene zarfında bir tek mektup yazmayan ve o vilayetlerdeki dostlarına 20 senede 10 mektup yazmayan bir biçareye onun ahiret meşguliyetine bu kadar ilişmek hangi kanun müsaade eder? Bu vatana ve millete, ahlaka çok zararlı olan dinsizlerin kitaplarının intişarına ve komünistlerin neşriyatlarına serbestiyet kanunu ile ilişilmediği halde üç mahkeme medarı mesuliyet olacak, içinde hiçbir maddeyi bulmayan millet ve vatanın hayat-ı içtimaiyesini ve ahlakını ve asayişini temine 20 seneden beri çalışan ve milletin hakiki noktayı istinadı olan alem-i İslam'ın uhuvvetini ve bu millete de dostluğunu iade ve takviyesine tesirli bir surette çabalayan ve Diyanet Riyasetinin uleması tenkit niyetiyle dahiliye vekilinin emriyle 3 ay tetkikten sonra tenkit etmeyerek tam kıymetini takdir edip kıymettar eser diye Diyanet kütüphanesine konulan Zülfikar ve Asa-yı Musa gibi nur eczalarını evrak-ı muzırra gibi toplayıp mahkeme eline vermeye acaba hiçbir kanun, hiçbir vicdan, hiçbir insaf buna müsaade eder mi? Sekizincisi, 20 sene sıkıntılı ve sebepsiz bir nefiden sonra tam serbestiyet verildiği halde binler akraba ve ahbabı bulunan doğduğu memleketine gitmeyerek gurbeti, kimsesizliği tercih ederek ta ki dünyaya ve hayat-ı içtimaiyeye ve siyasete temas etmesin ve çok sevaplı olan camideki cemaatin hayrını bırakıp odasında yalnız namazını kılıp oturmasını tercih eden, yani halkın hürmetinden çekinmek olan bir halet-i ruhiyeyi taşıyan ve 20 sene hayatının şehadetiyle yüz binler Türk, kıymettar zatların tasdikiyle bir dindar müttaki Türk'ü lakayt çok Kürtlere tercih eden, hatta mahkemede Hafız Ali gibi kuvvetli imanı bulunan Türk kardeşlerini 100 Kürt'e değiştirmediğini ispat eden ve hürmet ve ihtiram görmemek için zaruret olmadan halklarla görüşmeyen ve camiye gitmeyen ve 40 seneden beri bütün kuvvetiyle ve asarıyla İslamiyetin uhuvvetine ve Müslümanların birbirine muhabbetine çalışan ve şedid düşmanına karşı menfi hareket etmeyen ve hatta onunla meşgul olmayan, bedduayı dahi etmeyen ve Türk milleti Kur'an'ın bayraktarı ve senâ-i Kur'aniye mazhar olduğu için o milleti çok seven ve hayatını onların içinde geçiren bir adam hakkında resmi lisanıyla ihanet için propaganda yapmak, dostlarını ürkütmek için o Kürttür, siz Türksünüz, o Şafii'dir, siz Hanefisiniz deyip halkları ürkütüp ondan çekinmeyi ve 22 senede ve iki mahkemede tarzı kıyafeti değiştirmeye mecbur edilmeyen ve şapkanın yarı askerin başından kalkmasıyla beraber münzevi bir adama zorla şapka giydirmeye cebretmesi hangi kanun buna müsaade eder? Dokuzuncusu, çok mühimdir, çok kuvvetlidir fakat siyasete temas ettiği için sükût ediyorum. Haşiye: İslam hükümetlerde Hristiyan ve Yahudi bulunması ve Hristiyan ve Mecusi hükümetlerde Müslümanlar bulunduğu gösteriyor ki idare ve asayişe bilfiil ilişmeyen muhaliflere kanunca ilişilmez. Hem imkânat medar-ı mesuliyet olamaz. Yoksa herkes bir adamı öldürebilir, herkesi bu imkânatla mahkemeye vermek lazım gelir. Onuncusu, bu da hiçbir kanun müsaade etmediği ve hiçbir maslahat bulunmadığı, yalnız manasız evhamdan bir habbeyi kubbeler yapmaktan ibaret hiçbir kanuna girmeyen bir taarruzdur. Bu da mesleğimizce bakamadığımız siyasete temas etmemek için sükût ederek böylece 10 vecihle kanunsuz muamelelere karşı yalnız hasbunallahu ve ni'mel vekil deriz. Said Nursi.
Aziz Sıddık kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki bu yeni taarruzda ve çok geniş ve çok evhamlı taarruz %1'e indi. Dünkü gün 4 saat mahkemede ifademi aldılar. Evvelce size gönderdiğim ifadenin aynını ve izahatıyla cevap verdim. Allah Isparta Adliyesi'nden çok razı olsun ki onların buraya lehimizdeki işarı bize çok yardım etti. Yoksa Afyon'daki evham ve burada bazı resmiler gizli düşmanlarımıza da yardımları ile pek çok zahmet çekecektik. Müsaade ettikleri Kur'an'ımızı Diyanet Reisine göndermişler. Biz de İstanbul'a gönderdiğimiz iki cüzler ve baştaki cüz ile beraber bir mektup Diyanet Reisine yazdık. Bunu fotoğrafla tab etmeye çalışmak istiyoruz. Diyanet Reisinin tensibi ve muavenetini ümid ediyoruz diye mektup yazdık. Bu defa bana mahkemede sordukları pek çok manasız sualler içinde neyle yaşıyorsun? Dedim ki, iktisat bereketiyle. Hatta bir vakit Isparta'da bir Ramazan'da bir ekmek, 1 kilo torba yoğurdu, 1 kilo pirinç ile yaşayan bir adam, maişeti için dünyaya tenezzül etmez ve hediyeyi de kabul etmeye mecbur olmaz. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela sizin muvaffakiyetinizi ve sebatınızı ve 29. sözün elifler kerametini muhafazasıyla mumlu kağıtlara yazılmasını ve çalışmanıza fütur gelmemesini ruhu canımızla tebrik ediyoruz. Saniyen, 4 saat ifademi almakla pek çok emsalsiz bir sıkıntı çektiğim 10 saat sonra adeta aynı zamanda 2 milyon lira zarar veren maarif yangını gösterdi ki Risale-i Nur belaların def'ine bir vesiledir ki nurlara hücum edildi, bela yol buldu geldi. Salisen, Risale-i Nur'un kerameti olarak yangına dair yazılan bir parça bir haftadan beri size göndermek için bekliyordu. Çünkü ziyade evhamlarından postanelere çok dikkat ettiklerinden posta ile göndermedik. Sizin de mahkemece hakiki vaziyetinizi merak ediyoruz. Kardeşimiz Burhan'ın bir küçük musibeti varmış diye yazıyor, neymiş? Merak ettik. Cenab-ı Hak def etsin. Hem Refet Bey hem Abdullah Çavuş'un mektuplarından çok memnun oldum. Onlara hususan selam ediyorum. Umuma selam. Kardeşiniz Said Nursi.